CHP ve HDP'nin yan yana gelip yürümesi bir Amerikan projesidir dedi Banu Avar.
Evet.
Kendi sesinden bir izleyelim. Banu Avar'ın sözleri böyleydi. Tabii önemli çünkü 7 Haziran seçimlerinde de biz gördük. Birlikte nasıl da salladık demişlerdi Sayın Gülerce. Bu kez de hazırlık yine 31 Mart seçimlerinde buna dair.
Şimdi konuşmayı yazılı olarak okuyalım ki netleşsin. Bu gazeteci yazar aslında belki de şu günlerin en önemli lafını söylüyor.
Evet.
Çok önemli bir şey söylüyor.
Çok daha üzerinde durulmalı.
Evet ama mesela bunları şeyde göremezsin. Sözcü gazetesinde, Fox TV'de, Sayın Portakal'da göremezsin. Böyle haberler olmuyor. Hep numaradan haberler oluyor. Mesela ben bir tanesini seyrettim. Sakallı vatandaşa sarılıyor şey. İmamoğlu İstanbul'da Sultanbeyli'de arkadaşlar bulmuşlar mı?
Evet.
Arkasından yetiştirelim onu da.
Kısa bir görüntü varmış.
Tamam, onun üzerine de konuşayım. Yahu öve öve bitiremedi Fatih Portakal İmamoğlu. İşte sevgi budur. Bak nasıl sevgiyle sarılıyor ediyor diye. Devamını seyrederek konuşuruz. Bunlara yer vermiyorlar Sözcü gazetesi de.
Tamam.
Şimdi bu gazeteci yazar Sayın Banu Avar katıldığı bir programda CHP ve HDP'nin nasıl ve kimler tarafından yan yana getirildiğini anlatıyor. Ve çok önemli bir ismi ki ben bile bu meseleyi bu kadar yakından takip ediyorum. Atlamışım bu ismi. FETÖ firarisi eski CHP milletvekili. 24. dönem Bursa milletvekili. Bak şimdi bir CHP milletvekilinden bahsediyor.
Hı hı.
24. dönem Bursa milletvekili. Aykan Erdemir.
Evet.
Evet. Bu nereden gelmiş CHP'ye? Washington'dan gelmiş. Demokrasileri Koruma Vakfı'ndan. Sanki zannedersin ki Bursa'da yaşayan birisi değil mi? Bak bak bak. O hani bizim Kılıçdaroğlu ile FETÖ'cüler arasında paslaşmalar oluyor falan.
Paslaşma.
Bunun bir sonucu, somut bir neticesi oluyor. İşte somut neticesi Aykan Erdemir. Ne olmuş? 2-3 sene kalmış Türkiye'de, sonra geri gitmiş. Ve bu Washington'daki Demokrasileri Koruma Vakfı'nda ünvanı kıdemli analistmiş. Bu CHP milletvekillerinin. Bu Demokrasileri Koruma Vakfı neymiş Washington'da? CIA başkanının en sık ziyaret edip konuşma yaptığı yermiş. Yani o vakıfta kıdemli analist olmak kolay değil diyor Banu Avar. Şimdi evvela adamı bir tanıyalım. Evet. Şimdi orada diyor ya konuşmasında, telefon eden bir abimiz diyor ki bana diyor, soruşturun bakalım 26 Mayıs'ta CHP heyeti gidip Aykan Erdemir'le ne konuştu?
Ben size söyleyeyim. Gandhi yürüyüşünü planladılar. Oo, Kılıçdaroğlu'nu Ankara'dan İstanbul'a hak, hukuk, adalet yürüyüşü nerede planlanmış?
Sözde demokrasi yürüyüşü.
Amerika'da. Çünkü Amerika'nın aklında HDP ile CHP'nin bir araya gelmesi, bunun içinde böyle bir yürüyüşün iyi olacağı ve bu bir araya gelişin halkın gözünde CHP HDP birliğini meşrulaştıracağı vardı.
Geldiler de.
Kol kola da yürüdüler değil mi?
Ahmet Türklerle beraber yürüdüler.
Evet. Şimdi bunu da Banu Avar'a söyleyen CHP'den bir kişi.
Oradaydım o yürüyüşün o sırasında tam birleştiklerinde Kocaeli'de.
Soldan, sol kesimden Kılıçdaroğlu'na ayna tutan şimdiye kadar kimse olmamıştı. Onu da DSP Genel Başkanı Sayın Aksakal yaptı.
DSP Genel Başkanı Önder Aksakal'a kadar, evet.
İsterseniz onu da izleyelim.
Bir izleyeyim çünkü Kılıçdaroğlu'na öyle sözler söyledi ki bence haftanın gerçekten sosyal medyada da en çok paylaşılan cümleleri DSP Genel Başkanı'ndan geldi. İzliyoruz.
Ya AK Parti'yi iktidara taşıyan sen, Tayyip Erdoğan'ı başbakan yapan sen, Abdüllatif Şener'i, Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı olsun diye yalım yalım yalvaran sen, ülkücüleri solcu diye bu millete aday gösteren sen, Ekmeleddin'i Cumhurbaşkanı yapan, adayı yapan sen, ondan sonra bu 12 Eylül öncesinin faşistleriyle, Madımak'ın figürleriyle kol kola olan sen ve bunları meclise taşıyan sen, kendi listenden çizgisi, istikameti belli olmayanlara 15 günlüğüne ödünç 15 milletvekili veren sen, 27 senedir bütün seçimlerde yenilip biz yenildik ama başardık diye yüzsüz yüzsüz dolaşan sen, ondan sonra AK Parti'ye seçimi kazandıran ben. Hadi oradan!
Bence oy kullanmaya gidecek kişilerin mutlaka böyle okuması, izlemesi gereken şeyler söylüyor.
<laughs> Ya şimdi bunları biz söylüyorduk. Adamlar diyor ki CHP'liler, tabii siz söylersiniz diye. Ya aslında CHP'lilerin büyük bir kesimi böyle düşünüyor. Yani sadece Sayın Aksakal değil. Ama şurası çok güzeldi bak. İstikameti belli olmayanlara, yani İYİ Parti'ye 15 günlüğüne 15 milletvekilini ödünç veren sen. Çok güzel. Ya bunları hatırlatın, söyleyin.
Müthiş.
Bunlar demokrasilerde işte şeyi eskinin o motel pazarlıklarını, güneş motel pazarlıklarını hatırlatan şeyler.
Güneş motel.
Sonra 27 senedir yenilip, seçimlerde yenildik. Biz yenildik ama başardık diye yüzsüz yüzsüz dolaşan sen, sonra da diyor AK Parti'ye seçimi kazandıran ben oluyorum. Bölücü ben oluyorum.
Nasıl oluyor bu diyor.
Nasıl oluyor bu?
Vallahi müthiş.
Yani şimdi enteresan bir şey ya.
9 defa yeniliyor ve şimdi ne kadar rahat konuşuyor gittiği her yerde. Ama meydanlara çıkamıyor. Neden çıkamıyor?
Yok, miting düzenleyemiyor.
He?
Acaba bir korku mu var?
Kılıçdaroğlu
Hani meydanlarda olmaz, miting yapmayalım.
ya değil de şimdi millet kıyas yapacak Sayın Erdoğan'ın mitingleriyle Kılıçdaroğlu'nun. Şimdi yani Erdoğan'ın mitinglerinde bir muhabbet halesi var değil mi? Belli oluyor. Bir samimiyet, sıcak hava var. İşte çocuğa tesbihini <laughs> hediye etti. Ama dedi ölünceye kadar. Önce çocuk ona kendi tesbihini hediye vermek. Ya bu içimizden birisi. Ya çalışmakla karizma elde edilmez ki. Çalışmakla parti lideri olabilirsiniz. Kasent komplosuyla parti lideri olabilirsiniz.
Ama
Ama karizmatik lider olamazsınız. Bu halkın tabii hissiyatı yani. Seviyor, seviyor. Adam diyor ki ömrümden yarısını alsınlar sana versinler. Bir tek kişi çıkar mı Kılıçdaroğlu'na? Ömrümün yarısını değil, 5'te birini sana versinler diyen biri çıksa da onun rol olduğu anlaşılır değil mi? Yani yüzüne bakacaklar, hadi oradan diyecekler dediği gibi. Evet.
<laughs> evet, şimdi az önce Sayın